Selamünaleyküm hocam, benim adım Ahmet Yasir. Öncelikle size bir sorum olacaktı hocam. Şimdi ben arkadaşıma bundan birkaç ay önce şaka yaptım dedim. E, yatsı namazına zam geldi dedim. yirmi rekat kılacağız dedim. O da şimdi şey kılıyor, yirmi rekat kılıyor hocam. Şimdi ben e, bir aydır yani yirmi rekat kılıyor. Şimdi ben günah mı işledim, sevap mı işledim hocam? Onu söyleyebilir misiniz?
Ya oğlum ben sana kıyamıyorum ama yani sen ne yaptın ya? <laughs> Sen ne kaşınıyorsun yani? Anneannem rahmetli derdi ki şakanın da cehennemi var. Batırıp çıkartırlar derdi. Bak Allah muhafaza sen şu anda çocuk çocuk haline şükret. Eğer bunu sen şakayla, bak dikkat et sözüme. Büyük, yaşın büyük. Belli bir kıvama geldin, reşitsin. Eğer bunu şaka yollu bile söyleseydin, bu Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inde ayet var. Onlar Allah'ın zikriyle, Allah'ın ibadetlerini dalgaya alırlar, hafife alırlar diye bir ayet var. Müşriklerin sıfatıdır o. Sakın güzel kardeşim. Yani sen güle güle gevrek gevrek anlatıyorsun. Şimdi böyle sahur vakti böyle hani merhamet edelim sana ama sakın bak bunun şakası olmaz. Mesela aslında o senin baban değil biliyor musun? O da senin anan değil demek kadar ayıp bir şeydir bu, dikkat et. Anneye babaya atılan iftiradan daha ağırdır. Dini mevzularla alakalı asla şaka yapmayın. Kendinizi alıştırmayın. Bayrakla şaka olmaz. Vatanla şaka olmaz. İmanla şaka olmaz. Babalık, çocukluk isnadında şaka olmaz. Boşanmada şaka olmaz. Boş ol benden. Şaka kız gel gel. <laughs> Gitti. Başka mevzu mu bulamadın sen? Mesela bizim stand-upçılar. Böyle gelmiş öteki tarafta <laughs> I Q'un yetmiyor mu senin yani? İlle dini sahadan mı espri yapman lazım? Yok mu? altmışlarda mısın sen? I Q'un varsa bunu, bu bir sürü mevzu var. Dinden başka mevzu bulamadın mı dalga geçecek? Bak, hüzüve diyor ayeti kerimede. Dalga geçerler onlar dinle diyor. En azından bir insanın o ciddiyetini bozmuş olursun. Askerle, vatanla, şehitle, bayrakla dalga geçilmez. Neseple dalga geçilmez. İnsanların ırklarıyla, nesepleriyle dalga geçilmez. İmanla, İslam'la asla dalga geçilmez. Orası ellenmeyecek. O mevzuda ciddi olunacak. Çok önemlidir o. Oradan bir laçkalık başlarsa, canım Batılılar çok özgürler, onlar bile, onlar özgürlük falan değil, onlar ferdi kutsamak ve egoyu büyütmekle. Al işte bak çok özgürler bak. Millete zehir veriyorlar, nesil bozuyorlar, tohum bozuyorlar, bomba yağdırıyorlar. Al çok çok güzel yapıyorlar, değil mi? Olmaz o. Kodlarına dikkat edeceksin. En azından ciddiyet. Muhabbet insanın elinde değildir ama saygı mecburidir. Bir soru daha.
Ben de
Selamünaleyküm hocam. Benim oğlan gece işte çalışıyor hocam. Sahura orada niyetleniyor. Gündüz de geliyor. İftara kadar uyuyor. Bu orucun faziletleri nedir? Ben onu öğrenmek istiyorum.
eğer arkadaşın senin çocuğu, bir kere hoca gıybet yaptın sen. Bunu sana söyleyeyim. Biz çocuğunun mevzunu senden öğrendik. Senin günahın burada var. Kusura bakma bir. Adam gece işçisi ise, gece bekçisi ise sen şimdi oruç tutuyor diye o senin için bir de ayakta mı duracak? Namazlarını kılabiliyorsa adam akşama tekrar çalışacak. Öyle mi anladım ben? E ne yapacak yani? Oruç da mı tutmasın? Biraz babalar da merhametli olsun. Bak baştan söyledik. Yapmayın onu. Bana ne be oruçtan dese ne yapacaksın? Bana ne baba dese ne yapacaksın? Senin evini baba evi görüyor ve emniyetli olarak geliyor yatıyor. Hanımlara da sesleniyorum burada. Adam gelmiş şey yapmış. Vallahi yine yatıyor falan. Komşu ay yatıyor bizimki bir şey, öküz gibi uyuyor falan. Ya senin zorun ne ya? Adam helalinden çalıştı, gece çalıştı. Ben biliyorum o uykusuzluğun neler olduğunu. Oturursun stüdyoda on beş dakikalık yer için altı saat çalışırsın. Kafa olur ambale. Ne olmayacakmış? Bir de onun yanında böyle dolaşacakmış. Biraz merhametli olmak lazım. Şimdi üslup olarak hoca böyle konuşmaz değil mi? Hocam şöyle anlatsanız falan. Hayır bak bunu yüzlerce binlerce olunca artık biraz şey, sorulara doyamadım ben biraz daha. Hayır istiyorum, soru istiyorum. Ver.
Sorumuz şu. Dün bir hoca başka bir ekranda şöyle söyledi.
Tamam süremiz bitiyor.
Namaz kılınmadan tutulan orucun hiçbir anlamı yoktur. Bu sadece bedeni aç bırakmaktan başka bir işe yaramayan, bir işe yaramayan bir durumdur dedi. Yani doğru mudur? Her ibadetin yeri ayrı değil midir? Çok teşekkürler, iyi geceler, iyi sahurlar.
Evet cevabını duadan önce söyleyeceğim. Hadi bakalım. Erenler vaktimiz dar, hemen soruyu tekrar alalım. Belki insanlar hani kafamıza göre konuştuk diye düşünmesinler. Buyursunlar.
Sorumuz şu. Dün bir hoca başka bir ekranda şöyle söyledi. Namaz kılınmadan tutulan orucun hiçbir anlamı yoktur. Bu sadece bedeni aç bırakmaktan başka bir işe yaramayan, bir işe yaramayan bir durumdur dedi. Yani doğru mudur? Her ibadetin yeri ayrı değil midir? Çok teşekkürler, iyi geceler, iyi sahurlar.
Vakit çok dar. Bu mevzuyu tekrar işleyebiliriz. Bir kere hemen şunu söyleyelim. Namaz önemli değil. Ben orucu tutuyorum. Ramazan'da oruç var. Namaz kılmıyorum ama deyip namazı Allah'ın farzı olarak görmezse o hocanın dediği doğru. Bak tekrar söylüyorum. Namaz şey değil hocam, ben Ramazan'da oruç tutuyorum. Namaz ya, Orada Allah'ın farz olan bir şeyini böyle küçük görür, yok diye kabul ederse o kişinin zaten, anlatabiliyor muyum? Onu tuttuğu oruç. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir insan üzerindeki sorumluluğu yapmaz, dilini, azalarını günahtan korumazsa Allah Teala'nın onun aç kalmasına ihtiyacı yoktur deniyor. Bir de şunu şöyle düşünün. Mesela bir insan işe gitmiyor. İşe gidip böyle giriş saatinde orada olması lazım. Ben evde çalışıyorum diyor. Şimdi belki de okuldaki talebeden daha fazla çalışıyor. Ama ne derler? Giriş yapmadı ya. Bakın arkadaşlar, şunu orta halli gidelim. Mesele olur ayrı ayrı düşünülemez. Mesela askerde içtimaya çıkmadıysan sabahleyin o gün kaçak sayılıyorsun. Namazı kaçırmak nedir biliyor musunuz? Allah içtimasından kaçmaktır. O gün belki sen çok önemli işler yapıyorsun, mayın temizliyorsun. Eğer içtimaya çıkman icap ediyor ve mazeretin yoksa seni yok kabul ederler. Hoca onu demek istemiş. Yani önemli değil abi içtima. Önemli değil namaz. Oruç tutacaksın yeter. Biz anamızdan böyle gördük. Ananından öyle gördün ama yani Ramazan öyle görmüyor hadiseyi. Dinimiz de öyle görmüyor. Küçük gördüğü zaman sıkıntıdır. Ha hocam ben namaz kılamıyorum. Böyle tek tük kazaya falan şey yapıyorum. Namazda orucu da kıymak istemiyorum. İkisini inşallah yapacağım. Lafımız yok. Ama abi, namaz ayrı bir şey. Ona sonra geleceğim ben. Ee, şu otuz sene orucu öyle değil. Yani Allah'ın o farzlarında Allah'ın o farzını küçük görmek sadece Ramazan'ın orucunu değil, Allah muhafaza insanın birçok şeyini ne yapabilir? Götürebilir. Abla sorduğu için söylüyorum. Ne yapacağız o zaman? Hep daha iyisini yapmaya çalışacağız. Bu kadar kafidir. Onu kafamıza göre yapmayacağız. Yeni açanlar için söylüyorum. Namaz olmasa da Ramazan olur demek orucu zedeler. <clears throat> O kişinin orucu yoktur. Namazı da kılmaya çalışıyorum. Orucumu tutacağım ama. Namaza dosdoğru kılana kadar vakti kaçırmayayım demek. Bununla alakalı soru geldiği için söylüyorum. Allah Teala günahlarımızı affeylesin. Cennetine sorgusuz sualsiz dahil eylesin. Şu andaki şu cuma saati yaptığımız dua hürmetine Rabbim bizi hatalarımızı, günahlarımızı affettiği gibi Cenab-ı Hak bizi dergahına dahil eylesin. El Fatiha.